Günaydınlar. Şirinyazı Göleti'nden merhabalar diyorum. Bugün biz Karavan Günleri'nin dördüncüsünü çekiyoruz. Ankara Oran bölgesinden Bolu Şirinyazı Göleti'ne geldik. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir göl manzarası var burada ve etrafı tamamen ormanlarla çevrili. Ankara'dan Şirinyazı Göleti yaklaşık 220 kilometre. Biz karavanla geldiğimiz için 4 saat kadar bir zaman içerisinde buraya ulaştık. Göletin en güzel yanı sakin, sessiz olması ve doğayla baş başa olmanız tabii ki. Sonbahar dönemine denk geldiği için çam ağaçlarının arasında ara ara çınar ağaçlarının sararmış görüntüleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Doğa çok harika, doğal bir mera. Yerel halk zaman zaman burada hayvanlarını otlatmış belli ki. Çevreden gelenler piknik için, kamp yapmak için geliyorlar ama bizim geldiğimiz Kasım ayının bu ilk haftasında bizden başka konaklayan hiç kimse yoktu. Sanki biz burayı özel olarak kendimiz için ayırmış ve mesken edinmişiz gibi oldu. Güzel olan kısımları dediğim gibi çevrenin güzel ve doğal olması, temiz olması. İmkanlar olarak bahsedersek şimdi çöp kovalarının olduğu yerdeyiz. Çöplerin içerisine siyah poşet konulmuş, bu güzel. Ama siyah poşet konulsa da yerlerde hep yine çöpler ve atıklar bulunuyor maalesef. Tuvaletlerimiz var. 2 tane açık tuvalet var. Tam karşıda, karavanın olduğu bölgede. Evet, karşıda gördüğümüz yerler tuvaletlerimiz. Çeşmelerimiz var. Su ihtiyacımızı karşılamak için hiç su sıkıntısı yok. Birçok bölgede pınarlar var ve doğal pınarlar içme suyu olarak da kullanabiliyoruz. Piknik masalarımız var. Bu yolun devamı orman bölgesinden gidiyor. Yaklaşık 6 ya da 60 kilometre, onu çok iyi anlayamadık ama uzun bir yol var. Orman evine giden uzun bir yol var. Etrafta kedi ya da köpek herhangi bir hayvanla karşılaşmadık. Sadece burayın güvenliğini sağlayan kişiler bilet kesmeye geldiğinde onlara eşlik eden 3 tane şirin köpeğimiz vardı. Ücretlerden bahsedersek otomobille içeri giriş 35 TL, karavan ve çadır kamp yapmak için de geceliği 125 TL. Başka nelerden bahsedebiliriz burada? Evet, yerlerde her zaman olduğu gibi maalesef ateş yakılmış. Bize en çok üzen ve her gittiğimiz yerde sıkça karşılaştığımız bir durum. Doğal bir mera alanı olmasına rağmen ve birçok yerde uyarı olmasına rağmen yerlerde gördüğünüz gibi ateşler yakılmış durumda. Sadece yerde ateş mi yakılıyor? Hayır, bütün çöpler yerlerde. Bu çok üzücü.
En basitinden dün akşam 4 tane çiftimiz, yani 2 çiftimiz aslında 4 kişi, gençler olmasına rağmen yediler, içtiler ve giderken de çöplerini masaya bırakıp gitmişler. Sabah kalktığımızda kullandıkları yerlerin ne kadar kirli bırakıldığını gördük. Burada bir dere akıyor. Hemen bu karşıda gördüğümüz şu tuvaletlerin arka tarafında bir dere akıyor. Bu da güzel, temiz. İki tane sandalyenizi alıp hemen derenin kenarında kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Aynı dönemde bu dönem mantar toplama dönemi olduğu için yerel halkın kovalarla gelip mantar topladığına şahit olduk. Kanlıca mantarı adından alıp koyu renkli, yenebilir, zehirli olmayan mantar. Bakın burada da deremiz akıyor. Gayet güzel, çok rahat o mantarları toplama dönemi ama her yer az önce bahsettiğimiz gibi kullanılmış ve çöpleri bırakılmış gidilmiş. Diyoruz ki bu kadar güzel bir doğanın atmosferi içerisinde rahatlamak ve mutlu olmak için geliyoruz. Geldiğimizde bu keyfi yaşıyoruz. Giderken doğaya bir katkı sağlamadığımız gibi kirleterek terk ediyoruz. En üzücü bu. Gene zarar veren insanoğlu. Diyoruz ki lütfen bulunduğumuz yeri kirletmeden temiz ve tekrar bir daha dönüp geldiğimizde temiz bulabilmek için aynı şekilde bırakmaya özen gösterelim. Bu güzel, keyifli, doğal ortamda herkese hoşça kalın diyoruz. Şirinyazı Göleti'ne gelmek isterseniz hiç pişman olmayacaksınız. Hoşça kalın.